Bok var, bok var. Ne ki bu, küfür mü? Ne? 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 Ne oldu? Ne? Açıyorum. Açtım. Ma çıktı. Bakalım bu oyuncakta ne var? Aa, bu oyuncak ne bu? Evet. Şekerleri. Kalp, bir de yıldız. Ama bu yıldızı yıldırmışlar. Şey olmuş. Kaymış yani. Bir tarafını kesmişler. Yarım yamalak yıldız. Böyle. Yıldızlara hakaret olarak da. Bunu böyle bakın. İlk başta güzel, sonra yani bu da muz gibi. Bismillah. Evet. Burada bir adet fıstıklı fıstıklı krokan koymuşlar. Rondo koymuşlar. Anne! Bunlar senden çıktı, gel gel. Ceviz koymuşlar. Ceviz. Senden çıktı. Ceviz koymuşlar. Seni çok seviyoruz. Öz her her doğrunda, kısacası her şeyinde biz yanındayız yazmışlar. Bak göstereyim. Kimin evlatları diyor. Gözüm. Şaka şaka, senin de evlatların. Bir yaşlar senin de oluyor. Kocaman bir şey buldum. Ne ne ne? Şöyle konulmuş. Kızımın fotoğrafı böyle koymuş.
Hop. Şöyle de bir şey çıkmış, bakalım bunun içinde ne var? Oo, bence bir karpuz. Yazdırmışlar. Görüyor musunuz? Güzel. Çok, çok bravo. Evet, bu kargomuz da bitmiş. Kaldı. Şu an burada duran. Soru o. He? Bu niye böyle bir soru? Az önce. Ya 15 dakikada 100K çıktı. <laughs> Değil de. Seviyoruz. Küfür sen niye küfür edebilirsin ki? Hayır. Seni seviyoruz kızım. Ne oldu? Yani şimdi böyle isim altında olduğu için böyle sana demiyorum değiştir diye. Sen kendi şeylerinde, kendi fikirlerinde mutlusun. Kabullenebilirim. Sen de benim böyle olduğu zaman onların söyleyebilecek şeyler artıyor. Karşı ya ben o yüzden demiştim, yapanlar rahat editini atıyor herkese patır patır. Şu anda tüm keşfet biziz yani. O yüzden daha fazla konuşmaya gerek var mı bu konu hakkında? Burada böyle bir kutu buldum. İşte. Böyle bir kalpli kutu buldum.
Söz geçiremiyor. Geçmiyor. Aynen.
Sulak kadın. En iyi her şeysin. O ne güzel. En iyi her şey. En iyi her şey. Önce içinde anladım.
Selinay'ın doğum günü. Yani doğum günü kutlu olsun. Storyleriniz de oluyor. Günün kutlu olsun. Elifciğim. Gör fark ettim yani. Olabilir. Burada diyor ki bu hediyeyi Ece ve Z birkaç yazardan al. <laughs> Çok iyi. Bip. <laughs> Tam burada köşelere yazarsanız bip. Anladınız mı? Bakın. Bip. Dünyayı karşıma almak istiyorum yazmış Beyza. Özlem'in az ağır yazmış. Vay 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 kızlar. Demir Asaf'tan almış bunu. Aferin kız. Seni aklım ve kalbim arasında kalan bu nedir? Şöyle şey. Bir adet bere geldi. Benim elimin üstüne cam battı. Bekleyin. Çık lan. Batmış. Göndermiş kızım benim. Ondan sonra çok şey öğretmişler ama sen gitme cahil kal. Evet. Anam kaldı. Sana falım göndermişler. Gel. Falım falım. Diyorum altın madeni için. Birisi 3 nokta şimdi Ruken tekrardan. Gece çok teşekkürler. Fatih Aysen Göksel Can Reis'ten bir altın madeni daha. Teşekkür ederim. Vay bak. C F C. Çok iyi. Teşekkürler. Hanımefendi. Saçımı düzelttim ya.
Evet. Bakalım burada bir sürü var. Ay ay baktan. Evet, bunu da açıyorum, sonra diğerlerini yayında. Vallahi baktım. Üf. Aa, aynısını yazmış üstüne. Üf, emanete bak diyecektim. Üf, emanete bak be yazmış.
Kalp kalbe karşıymış.
Kalp kalp. Şöyle bırakmış. Üf. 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 Kızlarımın güzelliği nedir nedir? Çok iyi, çok. Çok iyi. Evet kızlarım, öpüyorum sizi buradan. Evet, evet. Bakalım neler oluyor. Bakalım yayınlara kimler var yayınlarda. Kargomuz da böyleydi. Gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Saçımda bir şey var. Saçımdaki şey alamıyorum. Evet, gene alamadım. Gene tüy gelmiş. Alamadım. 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 Aldım. Evet. Kapat dersiniz. Erken kapatacağız bugün zaten. Bakalım kimler vardır. Ercan Reis'ten bir gol daha. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bu ne ya? Bakıyorum şu an yayına alabileceklerim kişilere hiç böyle tanıdık anladınız yani. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Celati C E U F C M. O ne? Bilemiyorum. Dur, yeniliyorum. Şu an olduğunuz için teşekkürler. D R. Nasıl ya? Hani ben şu an bir benim. Bendim bir. Kusura kimse. Bendim bir yani. Kusura. Kim diyordu ya? Unuttum. Ay vallahi dediğimi unuttum lan. Kim diyordu onu? İyi ki senin. Er diyorum.
He, doğru doğru, bir çocuk vardı. Ercan Reis gönderiyor gene. Gönderiyor, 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 gönderiyor. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Bir tane kız vardı. O diyor değil mi? Bak.
Öpücük ver. Figen teyze öptüm seni de.
Tam benim küçüklüğüm.
Sonra benim babam diyor siktir. Sonra ben babamın yanına diyorum, amca para ver.
Bana dön.
Sonra benim amcam diyor bozuk yok canım. Diyor var bozuk yok yani kağıt para var.
Annenden nasıl su istiyorsun?
Ben yemek yiyordum. Sonra ben annemden su istedim dedim. Anne su getir. Sonra annem dedi sen git getir. Sonra ben gittim kendime su getirdim. Sonra annem saçımı falan dedi. İyi ki seni doğurmuşum. Ben de dedim he yarın olduğunda sen doğuruna taş doğursaydım. Taş.
Canancığım bir de Ege'ye el salla. Ege seni öptüm de. Ege. Ege. Için teşekkür ederim de. Tam teşekkür
<laughs> Tamam hadi. Sinirleniyor çünkü. Doğru doğru. Doğru doğru göster. Evet bakalım. Allah yine kimler bakıyorum, kimseyi göremiyorum alınabilecek. Yani göremiyorum. Şey göremiyorum. Tanıdık mandık çıkmıyor bu davet et kısmında. Tanıdık biri çıksa alacağım direkt de. Bakıyorum şu an. Bakıyorum şu an yok.
Bence sesini gitarı
He, dış ses konu. Bir bakalım. Kim attı? Ercan Reis. Çok teşekkür ederim. Bu arada yakın zaman içinde bir dünya rekoru kırmayı düşünüyorum. Hediye dünya rekoru. Fakat ne zaman kuracağımız hakkında bir bilgi bekliyordum. Artık bilgi de beklememeye başladım. Öyle bir şey olacak sanırım. Artık kararlaştırıp yapmak istiyorum. Çok istiyorum. Çünkü bu rekoru almamız lazım bir şekilde. Evet, en iyi biri oturduk. Gene nasıl oturacak bir şekilde oturduk. Evet. Gene ağlasınlar. Evet bakalım.
Kim alabilir? Ben teyze ve dayı arıyorum. Dayı teyzeler, evet. Dayı avcısı. Dayı avcısı Cellat. Bakıyorum kimler var. Bunlar hepsi beni tanıyor. Dayılar teyzeler tanımıyor tek. Onları alıyorum ben de. Bakıyorum. Vallahi hiç dayı lazım dayı. Şu an. Aha bir yerden para, bir para yağmuru, çok teşekkür ederim. Yağmur daha geldi, çok teşekkür ediyorum. Bir para yağmuru daha geldi, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Olasın. Ercan biz. Aa vallahi buldum. Vallahi dedemizi. Ben şunu bir kafama takayım bunu. Bunu. Evet. Aradığımız dede şu an ulaşılabiliyor mu? Dede, aa gelemedi dedemiz. Evet dede açayım. Arkadaşlar çok güzel. Değil. Dur. Havalı bir tane çirkin. Evet. Bekleniyor. Bekleniyor. Beklemiyor. İstemiyor galiba. Bakıyorum bakıyorum kimse istemiyor. Gel. Nasıl ya? İza yayını kapatmış arkadaşlar. Dayı lazım, dayı. Dayılar lazım. Dayı lazım, teyze lazım. Dayı lazım. Yabancı. Aa bir tane dayı bulduk. Bunu göremiyorum, önümü göremiyorum. Dayı sen gelme. Gelme gelme.
Dayı. Dayı gelme gelme. Kabul etme. Dayı gelme gelme. Dayı gelme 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 gelme. Ah, reddetti. Oh iyi. Evet, güzel. Ercan Reis, teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Büyük destekçi bugün. Büyük destek. Vallahi arkadaşlar ne dayı da buldum ne teyze de bulabildim. Şimdi şeyde medium mu? Abi bir tane medium buldum. Dur. Gelecek mi lan acaba? Masken düştü Cellat. Dayı aranıyor. Aramıyor. Dayı arama başlatıldı. Bakalım. Arkadaşlar duydum. Söndü. Doyum. Alamıyorum arkadaşlar, çıkmıyor ben de çıkmıyor. Ben artık. Seni de üzmem anla. Korkularım ağır gelir. Korku bana travma. Kafalarca. Bilmem ne. Bulamadım. Ya dayı nerede ya? Aa, bir tane buldum galiba. Gelir. Arkadaşlar yok, dayı gelmiyor. Biz en iyisi şarkı söyleyip kapatalım. 5 milyon önce yap. Aa, bir. Ne olacak? Tamam sen. Tamam kardeş sen kardeş. Sen sensin. Ama vallahi var içim gelmişim. İçten geçme olayları yapabiliriz. O zaman iki tane şarkı söyleyelim. Sonra kapatalım. Şarkı söyleyelim. Bence çok güzel, çok güzel. Bence çok güzel. Bence de çok güzel. Bence çok güzel. Bence çok güzel. Bence çok güzel. Bence de çok güzel. Bence çok güzel. Bence çok güzel. Ercan Reis'ten Horn geldi. Ercan bugün bizi ya. Ercan Reis bugün yani. Anne gitar. Koltuk nerede?
Abi nerede? Kapı. Ne söyleyebilir bunda? Bu biliyor. Çok ama kendini ölü sanıyor. İnanmaz. Bak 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 bak, bir şarkı buldum. Bekleyin arkadaşlar. Uyuma seansı başlıyor aslında. Şimdi başlayacak. Ne demem bir şey. Bunu nasıl